Merhaba sevgili arkadaşlar. Bir süredir böyle Türkiye gündemi vesaire, kendi hayatımın kargaşası, çok fazla kitap okuyamıyorum. Biraz kendi içime çekilip kitap okumaya karar verdim. Gündemden falan kendimi sıyırdım. Benim böyle kaloriferin üzerinde duran birkaç tane kitabım var. Böyle öneri kitaplardı, bir an önce okuyayım diye duruyorlardı ama 6 ay 8 ay oldu, okuyamamıştım. Onlardan birini seçtim. Feminist, sosyolog yazar Gilman'ın bir kitabı Kadınlar Ülkesi. Bu kitabı bitirdim. Çok akıcı bir kitap bu arada. Çok çabuk okuyabilirsiniz. Yani 3-4 günde rahatlıkla, çok fazla vakit ayıramasanız bile biter. Ama oturduğunuzda böyle bir günde de okuyabileceğiniz bir kitap. İnsanı çok fazla sıkmıyor. Bu kitabı size şöyle küçücük özetleyeceğim. Spoiler vermeyeceğim. Ve sonra eleştirilerime ve takdirlerime geleceğim. Üç tane araştırmacı var. Terry, Jeff ve bizim anlatıcımız. Anlatıcımızın adını unuttum. Van Dyck olabilir ama çok da emin değilim. Şimdi bu anlatıcılarımız dünyayı keşfetmek için, ya böyle bir gezgin grup, aynı zamanda bilim insanları. Anlatıcımız sosyolog, birisi galiba coğraf, böcek bilimci gibi bir şeydi. Diğerini tam hatırlayamıyorum ama Terry'miz de çok zengin bir iş adamı diye hatırlıyorum. Şimdi bu arkadaşlar bir kadınlar ülkesi olduğunu duyuyorlar onları gezdiren rehberden. Orada hiçbir erkek olmadığı ve giden erkeklerin geri dönmediği, bu sebeple hiç kimsenin de gitmek istemediğinden falan bahsediyorlar. Bunun üzerine bizim bu üç erkek buraya gitmeye kafaya koyuyorlar. Döndüklerinde de hazırlık yapıyorlar. Buraya gitmek üzere buluşuyorlar. Ve kadınlar ülkesine de gerçekten gidebiliyorlar. Gittiklerinde gerçekten kadınlarla, tamamen kadınlardan oluşan bir yer buluyorlar. Dağların arasına sıkışmış. Ama o kadar verimli toprakları var, böyle işleyen bir sistem var. Zaten gittikleri anda kadınlar keşif gezisi yaparken onların geleceğini fark ediyorlar. Onlara tedbirler alıyorlar ve onları bekliyorlar aslında. Ve bu üç erkeğimiz uçaklarını bir yere park edip gizlice girdiklerini düşünerek ülkeye giriyorlar ve çok geçmeden de kadınların onlardan haberdar olduğunu fark ediyorlar. Yani gözetim altına alınıyorlar diyeyim. Ve kadınlar aslında bu üç erkekten dış dünyayı öğrenmek istiyorlar. Bu sebeple onlarla işte önce onların dilini öğrenmeye çalışıyorlar, dillerini öğretiyorlar. Sonrasında işte orada hayat nasıl, onlarda sistem nasıl işliyor, bunları gösterdikleri süreci anlatıyorlar. Kadınlar gerçekten çok güzel bir ülke kurmuşlar, çok verimli bir ülke kurmuşlar. Ve oraya gidenlerden birisi Terry'nin tek yani en sıklıkla şey yaptığı argüman şu. İşte kadınlar bir arada, bu kadar kadın bir arada kalamazlar. Mutlaka tartışırlar. Bu tür argümanları olan aslında erkeğin böyle erkeksiliğini çok fazla gündeme getiren birisi. Jeff çok daha uyumlu, işte kadınlara hayranlık duyan, onlarla iletişim halinde olmaktan çok memnun, çok sevecen biri. Anlatıcımız da bu ikisinin ortasında bir yerde.
İşte bu kadınlar ülkesini geziyorlar, görüyorlar. Kadınlar, bu arada kadınlar ülkesi şu şekilde şeysiz kalıyor, erkeksiz kalıyor. Önce bir savaş oluyor. Savaşta tüm erkekleri kaybediyorlar. Ve daha sonra köleler, erkek köleler tüm kadınları kendilerine şey yapabileceklerini, işte bir kadınlar üzerinde bir hakimiyet sağlayıp onların hepsi sahip olabileceklerini düşünüyor erkek köleler. Bunun üzerine kadınlar da biz sizden daha fazlayız diye düşünerek o erkek köleleri de yok ediyor ve tamamen erkeklik bitiyor aslında. Ve kendileri şeyin olmadığı, hiyerarşinin olmadığı bir düzen kuruyorlar. Herkesin belli görevleri var. Herkes belli işleri yapıyor ve inanılmaz, hani herkes aslında mutlu olduğu bir hayatı yaşıyor. Kitabın tekrardan 1915'lerde yazıldığını düşünürsek şöyle bir açıdan aslında şunu vurguluyor kitap. Kadınlar her şeyi yapabilir. Her şeyi çok daha iyi yapabilir erkeklerden ya da erkek egemen düzenden. Ya bu anaerkil bir topluma dönüşüyorlar. Ve bir gün üreyemiyorlar tabii ki bir süre ve bir gün birisi hamile olduğunu söylüyor. Bunun üzerine tabii ki ülkede erkek arıyorlar ama erkek yok. Gerçekten kadın hamile ve kadın 5 tane çocuk doğuruyor. Buna yüce anne diyorlardı yanlış hatırlamıyorsam. 5 tane çocuk doğuruyor ve çocukların hepsi kız. Daha sonra 25 yıl sonra bu 5 kız 5 çocuk doğuruyor falan derken bu şekilde bir şekilde eşeysiz üremenin yolunu buluyor kadınlar ya da işte vücut buna evriliyor. Gilman'ın ütopyasında kadınlar eşeysiz üreyebiliyorlar bu ülkede. Ve bir süre sonra sayıları artıyor. İşte bir düzen kuruyorlar. Ama bir süre sonra çok fazla arttığında bunu nasıl azaltabiliriz, bunun formülü üzerinde düşünüyorlar vesaire. Harika, böyle tıkır tıkır işleyen bir düzen kuruluyor. Ve doğan her çocuk aslında tüm kadınların çocuğu. Herkes annesini biliyor ama herkes o çocukların en iyisi için mücadele ediyor. Şimdi burada benim Gilman'a eleştirim şu. Ya bu kitabı kurgulamış ama her şeyi o kadar annelik üzerinden kurgulamış ki yani bu insanı yazıldığı dönem itibariyle düşündüğümde anlayabiliyorum. Ama bizim bugün mücadele ettiğimiz şey kadının annelik dışında varlığını ortaya koyabilmesi, anneliğin kutsiyet anneliğe kutsiyet atfetmemek gerektiği vesaire ya. Burada o kadar büyük bir kutsiyet var ki bu olayın ve çocukların, anneliğin inanılmaz yani böyle. Kadınlar ülkesinde beni rahatsız eden en temel şey buydu yani.
Mesela birisi şey olduğunda böyle nasıl söyleyeyim, bir çocuk yetiştirme potansiyeline sahip olmadığında onunla konuşuyorlar ve o kişinin ürememesi için, yani yine bir cezalandırma yok. O kişi üremiyor. Böylece nesli de aslında şey yaparak genetik anlamda da ya da daha sağlıklı bir nesil ortaya koyabiliyorlar falan. Ama işte herkesin temel amacı annelik. Yani burada da bir diğer katılmadığım noktada kadının cinselliği tamamen yok sayılmış. Şimdi biz bu kadar şey var, insan var. 3 milyon bu arada ülke nüfusu. 3 milyon insan, hadi o dönem şeyde daha azlardı vesaire diyelim. Ama bir şekilde 3 milyon insandan hiç kimsenin cinsel dürtüsünün olmaması veya erkekler olmayınca cinselliğin olmaması, cinsellik duygusunun sadece erkeklere atfedilmesi çok saçma. Yani burada mesela erkeklerle dolu bir ülke yaratılmış olsa cinsellik orada unutturulacak mıydı? Hiç zannetmiyorum. Burada Gilman'a yine işte bu cinselliğin aslında kadınların erkeğe hizmet için, yani cinselliğin daha çok erkekler için var olduğu duygusunu da destekleyen bir anlatımı var. Belki öyle bir şey demek istemedi ama yani hiç mi lezbiyen yoktu? Yani hiç mi kimse belli dürtüler hissetmedi? Bu anlamda da çok şey bulmadım, doğrucu bulmadım yani kitabı. Ama güzel, okunabilecek bir kitap. Sadece 1915'lerde yazıldığını, galiba 15 ya da 19'da arkadaşlar, net hatırlamıyorum ama o dönemde yazıldığını düşünürsek diyebiliriz ki kadınların her şeyini başarabilme inancını taşıdığı için, hatta erkeklerin kurduğu düzenden çok daha iyi bir düzen kurabilecekleri için ve eğitimle alakalı söyledikleri itibariyle çok iyi kitap. Fakat günümüzden baktığımızda kadınların anne olmasalar bile çok, yani anneliğin çok kutsiyet atfetmememiz gerektiği, cinselliğin kadınlar için, erkekler için olduğu kadar kadınlar için de bir ihtiyaç olduğu gibi pencerelerden ya da cinselliğin erkeklere hizmet için var olmadığı gibi pencerelerden baktığımızda da aslında bir tık çağ dışı kalmış bir kitap. Okunabilir mi? Bence okunur yani. Zaten çok 210 sayfa gibi bir şeydi. Aynen 209 sayfa. Böyle bir sonunda şey, aa ne oldu burada bitti mi yani falan gibi bir şey oluyor. Birazcık havada kalmış gibi geldi bana.
Ama zaten yıllar sonra basılıyor ya, belki de tam kadıncağız tamamlayamamıştır. Okunabilir. Güzel kitap. Okumasanız çok bir şey kaybetmezsiniz. Daha şu anki feminist düşünceye daha yakın, bu ideolojiyi daha iyi anlatan kitaplar var mı? Var. O sebeple ne çok büyük bir kayıp ne de okuduğunuzda çok pişman olacağınız bir kitap diyelim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.